Günaydın herkese. Pattaya'dan. Bugün maraton gene var ve sabah çok erken saatlerde kalktık. Saat 05'ten itibaren burada büyük hareket vardı. Ve Terminal 21'in önünde startın olduğu yere geldim. Şimdi canlı olarak da size göstereyim istedim. Trafik şu anda sabahtan hiçbir dolmuş çalışmıyor. Yollar kapanmış vaziyette. Görmüş olduğunuz gibi burada hemen koşan kişileri görebilirsiniz. Maraton birkaç etaptan oluşuyor. 1 kilometrelik koşu var, 10 kilometrelik var, 25 kilometrelik var. Hepsi farklı farklı etaplarda. O yüzden sabahleyin erken saatlerde de yarış başlamış oluyor. İşte sabah. Zaten bu sabahleyin çok gürültü vardı. 14 bin kadar maratoncu geldi buraya dışarıdan. Evet, videocular kenarda videolarını kurmuşlar, bekliyorlar. Bütün dünya milletlerinden maratoncular geldi. Bakın bayraklardan da anlaşılıyor. Her türün, her yerin bayrakları var. Türk atletler de olabilir bunların içinde. Biraz tabii genç olmak lazım bunlara katılmak için. Etaplar çünkü bayağı uzun mesafelerde. Pattaya'nın alt yolları kapalı bugün. Tuk tuk adını verdiğimiz yerel dolmuşlar bugün çalışmıyor maalesef. Onun için bazı mesafeleri yürümek gerekecek. Başka çünkü çare yok.
Half keep right
İşte birçok start yeri ve birçok maratoncu kardeşlerimiz koşuyorlar.
Half keep right
<laughs> Sabah çok erken saatlerde başladığı için uzun mesafeyi kat edenler şimdi geliyorlar starta doğru. Ya, maraton merakı çok var burada. Zaten burası festivaller şehri. Bunun arkasından yemek festivalleri başlayacak. Bazı yerlerde başladı bile. O yüzden buraya gelen kişiler hiçbir zaman sıkılmazlar. Çünkü her gün bir aktivite var bu şehirde. Aktiviteler çok olduğu için sıkılmak diye de bir şey olmayacaktır. Evet. Hatta Terminal 21'in önündeki starttan şimdilik bu kadar. Biraz aşağıda bakalım, yakalayabilirsem diğer yarışçıları tekrar açacağım. Herkese hem günaydın diyorum hem de iyi günler. Pattaya'dan. Bugün hava kapalı aslında. Ama yağmur da olsa bu yarışların yapılacağı söyleniyor. Yani bu maratonda yağmur bile olsa mecburlarmış koşmaya. Evet. Şimdi ben Pattaya'nın deniz sahil yoluna doğru gidiyorum. Zaten videomuzda 5 dakika falan olmuş. Oradan tekrar açacağım. Normalde bu caddeden dolmuş çalışıyor. Ama şimdi maraton olduğu için alt caddeye dolmuş girmiyor. Gördüğüm kadarıyla. Her yer kapalı. Trafikçiler de burada. Tayland hemen bakın Sky Otel'in hemen yanında terminal, Ozo ve birçok büyük otellerin olduğu yer burası. Ve şu andaki karşımdaki alana da çok büyük bir çarşı yapılıyor. 10 dönümlük bir yer. Again Pattaya isminde. O da belki öbür seneye falan biter. Yollar kapanmış vaziyette. Ama biz mecburen geçeceğiz buradan.
Yolu kapatmışlar. İşte televizyoncular burada yukarıda şu anda. Evet, alt caddede de birçok maratoncu geliyor.
เดี๋ยวขยับจังหวะให้น้องดอกบัวข้างหน้าเรา
Şimdilik buradan kapatıyorum. Bir aşağı caddeden tekrar bakacağım. Herkese iyi sabahlar.